Herkese merhaba. Ahlak felsefesi deyince aklınıza tozlu kitaplar, anlaşılmaz teoriler falan mı geliyor? Aslında hiç de öyle değil. Bu alan var ya, hepimizin kendine sorduğu o en temel, o zamansız sorularla ilgili. Neyin doğru, neyin yanlış olduğuna nasıl karar veriyoruz ki? Hadi şimdi bu konunun derinliklerini birlikte bir dalalım. Mesela hemen basit bir soruyla başlayalım. Bir düşünsenize, yalan söylemek her zaman yanlış mıdır? Yani bir arkadaşınızın kalbi kırılmasın diye söylediğiniz o masum beyaz yalanla mahkemede gerçeği saklamak aynı kefeye konur mu? İşte bu tür ikilemler ahlak felsefesinin tam da kalbinde yatıyor ve bizi binlerce yıldır süren tartışmaların ortasına çekiyor. Bu analizimizde felsefe tarihini şekillendiren beş ana fikir çatışmasına bakacağız. Ahlak anlayışımızı kökünden sarsan bu büyük tartışmaları şimdi bir bir ele alalım, bakalım neler varmış. Ve ilk, belki de en temel tartışmamızla başlıyoruz. Ahlaki değerler kişisel görüşlerimizden mi ibaret yoksa hepimiz için geçerli evrensel doğrular var mı? Şimdi bu slayttaki fark gerçekten çok ama çok önemli. Bir yanda sofistler gibi öznelliği savunanlar var. Diyorlar ki iyi veya kötü dediğimiz şey tamamen bizim bakış açımıza, kültürümüze bağlı. Diğer yanda ise Platon gibi nesnelciler. Onlar diyor ki hayır, iyilik ve adalet gibi değerler bizim düşüncelerimizden tamamen bağımsız, mutlak ve evrensel idealardır. Yani mükemmel adalet diye bir şey var ve o bizden ayrı bir gerçeklikte duruyor. Peki o zaman farklı toplumlardaki o bambaşka ahlak kurallarına ne diyeceğiz? Nesnelcilerin buna bir cevabı var. Diyorlar ki değişen şey ahlaki gerçeğin kendisi değil, bizim o gerçeği algılayışımız. Toplumlar zamanla bu sabit, nesnel, ahlaki gerçeğe ya daha çok yaklaşıyor ya da ondan uzaklaşıyor. Yani onlara göre ahlaki gelişim dediğimiz şey toplumların bu evrensel doğruya ulaşma çabası aslında. Gelelim bir sonraki büyük tartışmaya. Diyelim ki bir şeyin doğru olduğunu biliyoruz. Peki bu bilgi o doğru şeyi yapmamız için yeterli mi? Yoksa arada başka bir şeye daha mı ihtiyacımız var? İşte burada ahlaki eylemlerimizin neyin yönettiği tartışılıyor, aklımız mı yoksa irademiz mi? Entelektüelistler için her şey bilgiye dayanıyor, biliyorsan yaparsın diyorlar. Ama iradeciler için asıl olay o kritik seçim anı. Ve işte bu söz, Sokrat'ın o meşhur lafı, entelektüelist bakış açısını mükemmel bir şekilde özetliyor. Kimse bilerek kötülük yapmaz. Yani Sokrat'a göre bir insan gerçekten iyinin ne olduğunu tam olarak kavrasaydı asla başka türlü davranmazdı. Bütün kötülükler aslında bir tür cehaletten, bilmemekten kaynaklanıyor diyor. Ama Descartes gibi iradeciler buna hiç katılmıyor. Onlara göre bir şeyin doğru olduğunu bilmekle onu yapmayı seçmek arasında devasa bir boşluk var. İşte bu boşluğu dolduran şey de iradenin ta kendisi. Yani bilgi tek başına yetmez, bir de o adımı atmak için irade lazım. Şimdi de bambaşka bir soruya, bir epistemoloji sorusuna odaklanalım. Doğru olanı nasıl öğreniyoruz? Ahlak dediğimiz şey hayat tecrübelerimizle yaşayarak öğrendiğimiz bir şey mi? Yoksa saf mantığımızla oturup düşünerek keşfettiğimiz bir şey mi?
Deneycilere göre ahlakı sonradan öğreniriz, tıpkı görgü kuralları gibi. Yaşadıkça, gördükçe ahlaki içgörümüz gelişir. Buna karşın akılcılar diyor ki, hayır, ahlaki doğrular zaten doğuştan aklımızda var olan bazı temel ilkelerden mantık yoluyla çıkarılır. İşte akılcıların kilit kavramı da bu, a priori, yani deneyimden önce gelen. Onlara göre mesela öldürmek yanlıştır gibi temel bir ahlaki gerçeği bilmek için dünyayı gözlemlememize, bir cinayet görmemize gerek yok. Bu, aklımızın doğasında zaten var olan deneyim öncesi bir bilgi. Şimdi de konuyu daha da temel bir yere, bir varlık tartışmasına yani ontolojiye getiriyoruz. Değerlerimizi şekillendiren şey nedir? İçinde yaşadığımız bu fiziksel dünya mı yoksa soyut fikirler dünyası mı? Slaytta gördüğünüz bu iki görüş taban tabana zıt. Materyalistler diyor ki ahlak dediğin şey ekonomik ve sosyal koşullarımızın bir ürünüdür. Nasıl yaşıyorsan öyle inanırsın. İdealistler ise tam tersini söylüyor. Onlara göre ahlak bu maddi dünyanın ötesinde daha yüksek, daha tinsel bir gerçekliğin yansımasıdır. İşte bu söz materyalist argümanı o kadar güzel özetliyor ki, bir çoban gibi düşündüğü için çoban değildir, bir çoban gibi yaşadığı için bir çoban gibi düşünür. Yani yaşam tarzımız, düşünce tarzımızı ve değerlerimizi doğrudan belirliyor. Maddi koşullarımız manevi dünyamızı şekillendiriyor. Ve tam bu noktada anlatıda büyük bir kırılma yaşanıyor. Modern felsefe ortaya çıkıyor ve bu klasik tartışmalarda sadece bir taraf seçmekle kalmıyor, çok daha radikal bir şey yapıyor. Bu tartışmaların ta kendisini, temelini sorgulamaya başlıyor. İşte geleneksel metafiziğe karşı bu dört modern tepki felsefede adeta yepyeni bir sayfa açtı. Şimdi bunlara hızlıca bir göz atalım. Mesela David Hume, kuşkuculuğuyla ahlakın evrensel akıl ilkelerine dayandığı fikrine adeta bir balta vurdu. Ona göre ahlakın nesnel bir temeli falan yok, tamamen duygularımızdan, alışkanlıklarımızdan ve geleneklerimizden ibaret. Şöyle bir düşününce, sosyal medyadaki ahlaki tepkilerin ne kadar ani ve duygusal olduğunu görünce Hume'un ne demek istediğini daha iyi anlıyor insan. Kant ise bir orta yol bulmaya çalıştı. Dedi ki, evet nesnel bir ahlak var ama bu Platon'un bahsettiği gibi başka bir alemde, idealar dünyasında falan değil. Bu nesnellik hepimizin, tüm insanların paylaştığı evrensel akıl yürütme yapısının ta kendisinde. Yani ahlak yasaları öyle yasalar olmalı ki her akıl sahibi varlık evet bu herkes için geçerli olmalı diyebilsin. Pozitivistler ise masaya çok daha radikal bir taleple oturdular. Onlara göre bilimsel olarak test edilemeyen, ölçülemeyen hiçbir ahlaki iddia geçerli olamaz. Eğer bir ahlaki ilkeyi verilerle kanıtlayamıyorsan o boş laftır. Bu yaklaşım günümüzün o veriye dayalı karar verme takıntısının felsefi kökeni gibi de düşünülebilir aslında.
Ve son olarak pragmatistler. Onlar bütün bu teorik tartışmaları bir kenara bırakıp tamamen pratik sonuçlara odaklandılar. Onlar için iyi nedir biliyor musunuz? En basit tanımıyla en iyi işe yarayan şeydir. Bir politikanın ahlaki değeri arkasındaki güzel niyetlerde değil, toplumda yarattığı somut, faydalı sonuçlarda yatar. Sonuç olarak bütün bu felsefeleri birbiriyle savaşan ve birinin kazanması gereken rakip takımlar gibi görmemek lazım. Bunlar daha çok elimizdeki bir alet çantası gibi. Karşımıza çıkan ahlaki ikilemleri anlamak için kullanabileceğimiz farklı mercekler, farklı bakış açıları sunuyorlar. Peki, bu analizden sonra ben de soruyu size bırakıyorum. Kendi ahlaki kararlarınızı verirken bu merceklerden hangisi size daha tanıdık geliyor, hangisini daha çok kullanıyorsunuz? Belki de bu kendi dünya görüşünüz üzerine düşünmek için harika bir başlangıç noktasıdır. Ne dersiniz?